Merhaba arkadaşlar, yeni bir HungerGames oyununa beraberiz. Tekim. Ortaya gideceğiz. Barikada oynuyoruz. Ee, böyle. Shader Pack'le oynuyorum. Bayağıdır oynamıyordum Shader Pack'le. Neyse ortaya. Evet. Koşamadım başta ama neyse. Adam yok. Herhalde. Wow, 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 wow. Shader Pack olunca kasıyormuş benim bilgisayarım. Facebook'tan mesaj geldi. La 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 la. La la la. Shader'ı çıkaralım. Hı, tamam. Kasmıyor. Normalde kasmıyordu. Yani videodayken kasıyor herhalde. Oo, taş kılıç. Gelsin bakalım buraya. Bekleriz. Hadi. Göz korkusu. Neyse. Bayağıdır puan kasıyorum ben. Bayağı da puan oldu. bin yüz elli sekiz puan kastım. İyi de oldu. Bana hep hile dediler. Üzüldüm. Neyse. Hı, chest. Hı. Lideri olduk. İyi gidiyoruz demeyeceğim çünkü öyle deyince hep ölüyoruz. Bir saniye. Hı. Kuzenim yazmış. Hı. üç, dört, beş, altı. Tamam, ayarladık. Evet. Evet. Hmm, söyleyesim var. Ama söylemeyeceğim. Bir tane daha taş kılıç. Hmm. Yakacaktım da. Sesim az önce az geliyordu olabilir. Şimdi düzelttim. Ee, daha doğrusu mikrofona yaklaştım. Daha doğrusu mikrofonu bana yaklaştırdım. Neyse. Şu anda hiç rahat değilim.
Hı. Boşaltalım şöyle. Hı. Bu arada şeyden de düzen konuşalım. Yeni video düzeninden. Artık videolar iki günde bir gelecek. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Gelecek işte. <laughs> Ha. <laughs> O şeymiş. Korktum. Hack sandım. <laughs> Çok pis baktım. İneyim ben en iyisi aşağıya. Ee, ne konuşalım? Konuşacak bir şey söyleyin de konuşalım. Hmm, aşağı insek mi? Hayır. Yemeklerimiz bitiyor bu arada. Ha, skinim. <laughs> Evet, bu arada skinimi de değiştirdim. Göstereyim hemen. Hop, bom bom bom. Çok ses geliyor olabilir dışarıdan ve ben bence geliyor. Özür. Bu kadar. Özür. Şu şeylere gıcık oluyorum. Ateşlere. Hmm. Adam ismi gördüm. Ya da görmedim mi? Hmm. İsim gördüm sanki. Bir isim gördüm sanki. Bunlardan birinde chest vardı. Heh. Yemek, stick. Yemeğimiz azalıyordu zaten. İyi oldu. Şu anda kimseyle savaşmadık. Bu iyi bir durum. Yemeğimiz de bol. Be. Aa. Ben de e, yerel C, C'yi boşalttım öyle. Bilgisayar uçuyor şu anda ya. Bilgisayarın bu kadar hızlı olduğunu bilmiyordum ben. Stick var, flint var. Crafting table yok. Bu arada çok crafting table var ya.
Öyle deyince hep çıkmaz. Bir tane demir var. Ee, ben buradan aşağı ineceğim. Görüşürüz. Na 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 na. Mehmetcan'la M C S G'de takılıyoruz ama hiç video çekmiyoruz. Neden olduğunu biz de bilmiyoruz. Hem de bayağı takılıyoruz yani. Puanları öyle kastım. Takılarak. Hmm. Tam da yemek lazım diyorum içimden. Yemek bulamazsak açsız kalacağız. Hello diyor. Neyse gidiyoruz. Oyun oldu. Heh. Bir ara video gitti sandım. Baktım gitmemiş. İyi dedim. Baktım kendi videom üstüme geliyor. Aman tanrım dedim. Devamını siz getirin. Köprüden çıkacağım da. Umarım çıkılıyordur. Ama bug da yaparız yani. Sorun değil. Ki yapacağız. Çok ses geliyor dışarıdan. Hı. Evet, özür dilerim bunu yaptığım için. Bir tane daha taş kılıç. Bunu da aldım. Taş kılıç alıyorum çünkü psikoloji. Ben alayım ki başkaları almasın. Yani mantıklı. Bu taraflara kimse gitmemiş mi ya? Ya arada bir sıfır F P S'e düşüyor. Anne. Korkuyorum ya, gelme şuraya git. Hmm, umarım doğru yazmışımdır. I am scary. Çünkü o kadar da iyi yazamıyorum oyunda. Burada chest olması lazımdı. Bug yapacağım. Ha. Burada mı? Değil. <laughs> Görmedim. Ama bug'lara öyle bir şey demiyorlardı sanırım. İki demir. Crafting lazım. Ee, crafting lütfen. Lütfen crafting. Hmm, gördüm onu.
Where is the crafting? Ne yapıyor? Neyse. Oh. Korktum. Şurada bir yerde chest vardı, görmüştüm. Korkarak gidiyorum buradan. Hı. Belki de bu taraftadır. Evet. So. Kalacaktım orada yalnız. Kafa atardım bilgisayara. Oh. Çok kötü setimiz ya. Oo. Hmm. Bu epic chest'ti herhalde. Yani normal olarak epic olması lazım. Ve kılıcımız da hala iğrenç. Crafting table yok. Ha, ha, ha. Nasıl düşmedim ben oradan ya? Oh, geri dönme zamanı. O zaman en kötü ihtimal ortaya gideriz. Evet. Video geliyor be. <laughs> Sevindim. Da oyunu bile kazanabiliriz. Ve hiç kimse kesmeden bedavadan şey oluyor. Video geliyor. Kimseyi kesmedim. Fark ettiyseniz. Hadi bakalım. Belki de kazanırız. Kim bilir. Çünkü golden apple'ımız var. Ama etrafta crafting yok.
Bakalım rakiplerimize. Tamam. Team, team, team abi, team abi, team, team. Aha team oldu. Aha. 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 Lan sen kime vurdun? Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, güzel videoydu. Ee, <laughs> video çıktı, onu seviniyorum ben. Ee, lütfen yorum atmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Lütfen. Görüşürüz.